Arkadaşlar merhaba, bu videoda size Spck Editör'ün kullanımını göstereceğim. Genel olarak YouTube'a baktığım zaman hep kaynakların İngilizce olduğunu gördüm. Ve bunun için Spck Editör size anlatmak istedim. Öncelikle Spck Editör diye Google Play'den arattıktan sonra yükleye basarak indirebiliriz. Spck Editör'ün içinde HTML, CSS, JavaScript, React, Vue, Angular bu gibi birçok projeyi kullanıp açabiliyoruz. Öncelikle Spck Editör'ü kurduktan sonra içine nasıl bir proje açarız bunu size göstereceğim. Şimdi yükledikten sonra aç butonuna tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman açıldığında bize örnek bir proje açacak. JavaScript'ten yapılmış bir örnek Game JS diye bir proje açılacak. Şimdi bizim bu projeyle işimiz yok. Sol üstten menüye tıklıyoruz. Daha sonrasında kullanıcı kısmından buraya Google hesabı ile önce giriş yapıyoruz. Neden dolayı? Burada yaptığımız projelerin burada kayıtlı kalmasından dolayı. Burada herhangi bir projeyle hesapla giriş yaptıktan sonra, girişimizi yaptıktan sonra en baştaki çubuğa tıklıyoruz. Ok tuşuna. Buradan tıklayarak Create Project diyoruz. Zaten tıkladığımız zaman nasıl projeler oluşturacağımızı bize gösteriyor. Express, TypeScript, HTML, HTML Bootstrap, HTML, Angular, React, Vue bu şekilde bize gösteriyor. Biz burada en başta temel derslerimiz HTML, CSS, JavaScript olacağı için HTML seçeceğiz arkadaşlar. HTML seçiyoruz. Seçtikten sonra buraya bir proje adı verebiliriz. Ben şu anlık HTML olarak bırakıyorum. Siz istediğiniz bir proje adını verebilirsiniz. Create dedikten sonra bize projemizi oluşturuyor. Şimdi oluşturduğu zaman bize şöyle bir örnek yapı verecek. Ama biz HTML'den başlayacağımız için sadece burada HTML kullanacağız. Index.html'e tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu bizim index HTML'imizin ana yapısı. Zaten derslerimizde index HTML'in ana yapısını anlatıyoruz. Bu index HTML içinde kodlarımızı yazacağız. Çalıştığına ise sağ üstteki play butonuna basarak anlayacağız. Play butonuna bastığımız anda gördüğünüz gibi bakın çalıştı. Şu 3 noktadan konsolda aktif edebiliriz. Bunu da JavaScript'te kullanacağız. Ama HTML, CSS için konsol gerekli değil. CSS kodlarını da yazmak için arkadaşlar burada şu şekilde style.css açarsak CSS kodlarını da burada yazacağız. Yani HTML kodlarını bunun içine yazacağız. Örnek olarak mesela biz derste B etiketini mi öğrendik? Gelip buraya B etiketini yazacağız. Daha sonradan buraya merhaba diyeceğiz mesela. Daha sonra bunu çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi bakın B etiketi çalıştı. Bu şekilde öğrendiğimiz etiketleri buraya yazacağız ve bunları deneyeceğiz. HTML derslerimiz bittikten sonra CSS kodlarımızı da bunun içinde yazacağız. Ve bunu çalıştırdığımızda CSS kodlarımız da çalışacak. Spck Editör'ün genel olarak kullanımı bu şekilde HTML, CSS, JavaScript başlangıçları için.
Daha ileriki videolarda React, Angular, Vue.js'nin kullanımları olarak da sizlere gösterebiliriz. Şu anlık bu kadar. Temel derslerimiz için HTML, CSS, JavaScript'in kullanımları bu şekilde. HTML taglarımızı bunun içine yazacağız. CSS taglarımızı bunun içine yazacağız. Daha ileriki seviyede öğrendiğimiz JavaScript etiketlerini de bunun içine yazacağız. Ama hepsini tek bir tuştan index.html'e tıklayarak, play'e basarak yazdığımız etiketin çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Bu şekilde SPCK editörü kullanabilirsiniz. İyi kullanımlar, iyi projeler.